Tecdid-i iman edelim. Buyurun, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Sallallahu teala aleyhi ve sellem. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah min kulli zenbin ve masiyeh, min kulli ma yuhalifu dinel İslam ya erhamer rahimin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Mihrap, minber ve kürsi makamı peygamberidir. Allah'ın hikmeti bazı kimselere bu makamda oturmak şeref kazandırır. Bazı kimseler de bu makamlara şeref kazandırır. Allah bu makama oturup da şeref kazananlardan eylesin bizleri de. Biz ehil olmadığımızı bilip teeddüben bunu söylemeye mecburuz. Çünkü çok şerefli kimseler bu makama şeref vermişlerdir. Onların şerefinden Allah bize de nasip eylesin. Ey müminler! Cenab-ı Hak azametle buyuruyor. Estaizu billah. Ve zekkir fe inne zikra tenfe'ul mu'minin. Ey Habibim! Kullarıma hatırlat. Çünkü gaflet hasebiyle onlar çok şeyleri unutmuşlardır. Unuttuklarını onlara hatırlat. Bu Allah'ın emri. Peygamber-i Zişan ne buyurdu? Aleyhissalatu vesselam. Eddinun nasiha, eddinun nasiha, eddinun nasiha. Din nasihat demektir. Dinin kıyamı ve kıvamı nasihatlendir.
Nasihat olmaksızın din yaşayamaz. Dinin hayatı nasihata bağlıdır. Binaenaleyh müminin mümine nasihatı lazımdır ve vaciptir. Birbirimize nasihat borçluyuz. O Peygamber-i Zişan'ın emrine ittibaan bu birkaç sözü söylemeye iptida edelim. Tevfik Cenab-ı Hak'tandır. Medet Resulullah'tandır. Himmet Ehlullah'tandır. Destur ya Sadatinel kiram. Nasihat bir kimsenin iyiliğini murad etmektir. Ben sana nasihat ettiğim vakitte sen darılma. Senin iyiliğini istediğim için söylüyorum. Bu manayı bil. Cenab-ı Mevla bize nasihat ediyor. Resulullah da bize nasihat ediyor. Buna karşılık şer kuvvetleri, nefis, heva, şeytan, dünya, onlar da bizi kendilerine çağırıyor. Güya bize nasihat ediyor onlar da. Gel kardeşim, yiyelim, içelim, gezelim, zevk edelim. Ölümlü dünyadır bu. Boş laflara bakma. Gel. Onlar da böyle bizi aldatmaya efendim uğraşıp dururlar. Lakin sen bilmelisin ki onların davet ettiği şer muhakkak onu işleyeni bulacaktır. Bir kimsenin kötülük yapıp da cezasız kalması mümkün değildir. Muhakkak bir kötülüğe cesaret eden kimse sonunda onun acısını çekecektir, mahkumdur. Bakınız ey müminler, Bizim mücadelemiz kendi nefsimizde başlayacaktır. Dışarıyla sen meşgul olma. Bana bak. O yürüyüp gidip gelenlere bakma. Senin dikkatin dağıldığı vakitte bu sözün kıymeti kalmaz. Biz önce mücadelemize kendi nefsimizden başlayacağız. Bileceksiniz. İki yol vardır. Birisi tarik-ı hidayettir. Hidayet yolu, diğerisi de tarikul heva. Hevai heves yolu. Bu ikisini bileceksin. Yol ikidir. Biri keyfine göre olan yol, diğerisi Allah ve Resulü'nün gösterdiği hidayet yolu. Başkasına karışma. Şimdi kendine dön. Ne buyurur Cenab-ı Mevla azametle? Estaizu billah. وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى فَيُضِلَّكَ عَنْ سَب۪يلِ اللّٰهِ. O gelen kitap, o Kur'an-ı Azimüşşan, bütün insanlığa her zaman ve her mekanda hitap eden ilahi kelamdır. Onun hükmü yürür. Onun hükmü iptal olamaz. Binaenaleyh sen kendi nefsinde şimdi onun hükmünü yürüteceksin. Allah ne buyurdu? وَلَا تَتَّبِعِ الْهَوَى. Ey insan, ey ilahi hitaba muhatap olmak şerefiyle şereflenen insan, hevaya sakın tabi olma.
Nefsinin hevasına sakın uyma. Çünkü feyuzilleke an sebilillah. Çünkü seni Allah yolundan şaşırtır. Allah yolundan seni uzaklaştırır. Allah yolundan uzaklaşan kimse şeytanın kurmuş olduğu tuzağa düşer, gayyaya düşer. Anlaşıldı mı? Daha anlaşılmadı. Buraya gelen cemaatin çoğunun ceplerine bakarsan, o kendi heva hevesini tatmin etmek için o şeytanın necaseti olan tam kalbinin üstünde taşıdığı tütün vardır. Mücahit diyerekten söyleyen kimseler de var. Mücahitliği kimseye bırakmadan o tütünü de boyuna içip böyle boş dava yapan çok kimseler de var. Müslüman olan adama ağzında ateş taşıması lazım değildir. Biz ehli nar değiliz. Ehli nar olan cehennemliklerin ağzında ateş durur. Onlar ateş taşır. Sen kime teşebbüh edersin? Kime kendini benzetirsin? Bunu ne için söylemeye mecbur oldum? Burada talebe-i ulum olan kimseler var. Müslüman talebe efendiler var da odaların içerisinde o şeytanın aletinin kalıntılarını gördüğüm vakitte bunu söylemeye bana işaret oldu. Bu memleketin hepsinin müptela olduğu ve hiçbir şey yerine saymadığı beladır bu tütün. Bir tek hocanın da bunun üzerine bir söz söylediğini işitmiyorum. Çok kasetler işittiriyorlar bana. Maşallah. Emir bil maruf nehin anil münker sahasında. Yetişemediği yere hücum ediyor da önünde olan münkeri tüketmek için söz söylemiyor. Bu tütünü içerken hidayet yolunda mı yoksa hevasına uyup mu o tütünü içiyor o Müslüman olan insan?
Hidayet yolunda mı var o, yoksa heva yolunda mıdır o? Allah için söylesinler. Ona verilen paranın hesabını nasıl kıyamet gününde vereceklerdir? Dalalet yolunu bırak. Bu küçükse, küçük günah birike birike büyür. Sonra seni helak edecek yere ulaşır. Canım bu ehemmiyetsiz. Ha, ehemmiyetsiz deme ona sen. O küçük günah seni yendiği vakitte büyük günah senin derini de çıkarır, cildini de soyar atar. Kalbinin üstünde gezdiriyor. Ne? O kaçak gelen tütünler de. Bu memleketin içindeki çok öksürdüyor, aksırtıyor diyor. Bu tatsızdır. O kırmızı, kırmızı beyaz işaretlileri içelim diyor. Onu içtiği vakitte kimi memnun ediyor? Allah ve Resulü mü memnun olur? Ondan yoksa şeytan mı razı olur? Buna mücahade et. Nefsine fırsat verme. Bilhassa bu Ramazan ayındayız. Ramazan ayındaki gündüz kendini tutabiliyorsun. Akşam üzeri hemen bir lokma ağzına bir şey koyar, yakıp ağzına koyar. Sen orucunu açtın ama bizi bugün patlattın diyor şeytanı ona. Hadi bakalım yakıver de bir parça benim de canım yerine gelsin diye o iblise hizmete başlar. Onun orucundan ne fayda hasıl olacak? Hakikaten ne fayda hasıl olacak? Cenab-ı Peygamber en-necatu fis-sıdık buyurdu. Kurtuluş doğru olmaktadır. Bizden istenen sıdk-ı sadakattır. Ya Allah kapısında ya şeytanın kapısında. Sıdk ile Allah'a kulluğunu takdim edeceksen ona dikkat et, çünkü kurtuluş ondadır. Değilse Ey sana da çalışırım, senin hizmetinde de olurum, sizin de gönlünüz olsun diyerekten nefis, heva, şeytan dünyaya hizmet eden kimseye ona ne derler? Sümme amenu, sümme keferu, müzebzebin derler. İman ile küfür mabeyninde gidip gelir o. Eğer son nefesi onu iman dairesinde bulursa kurtulur. Lakin nefsine, hevasına, şeytan dünyaya icabet ederken onu yakalarsa o zaman onun akıbeti tehlikelidir. İmanından korkulur o kimsenin. Ona göre ey mümin, hidayet yolunu gözet. Şimdi bu mübarek ayda Allah'ın emriyle şeytanlar zincirlenir. Onları Cenab-ı Allah başka aylarda olduğu gibi serbest bırakmaz. Ondan istifade et. Madem ki gündüz vaktinde sen kendi nefsini mahkum edebiliyorsun.